Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bambaşka bir formatta karşınızdayım. Bugün paragrafın sırlarını konuşacağız. Evet, paragraf sırlarıyla karşınızdayım. Şimdiye kadar onlarca paragraf kitabı, binlerce video, inanılmaz sorular derken artık bazı sırları açığa çıkarmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Hangi sınava girerseniz girin paragraf olmadan olmuyor biliyorsunuz arkadaşlar. TYT'ye giriyoruz. 40 sorunun 40 soruluk Türkçe kısmının yani 27-28 tanesi paragraf, sözcük ve cümleyi katmadan söylüyorum. YKPS'ye gireceksiniz. 30 sorunun ortalama arkadaşlar 17-18 tanesi. LGS'ye gireceksiniz arkadaşlar. Liselere giriş sınavı. 20 tane Türkçe var biliyorsunuz. Orada da ya 8 tane, 9 tane, bazen 10 tane, yani nereden baksanız yarısına yakını paragraf. Hocam ben ALES'e gireceğim. ALES'te 50 soru var. Sözel mantığı çıkardığınızda ortalama 40-42 soru kalıyor ki sözcük ve cümlede anlamı elediğinizde de geri ortalama 35 ile 40 arası paragraf sorusu kalıyor. DGS'de dikey geçiş sınavında yine 50 soru var. Yine ortalama 35 ile 40 arası paragraf. Yani paragraf her sınav için her şey. O zaman haydi videomuzun hakkını verelim. Paragraf sırlarına geçelim. Paragraf sırrı 1. Orta düzey sorularda ÖSYM tam 6 tane cümle kullanıyor. Peki hocam düz mantık. Bakın hiç yormayın kendinizi. Düz mantık düşünelim. Çoklu sorularda hani bu ikili sorular oluyor ya, işte 39 ve 40'ı yukarıdaki metne göre yapınız. 35 ve 36. soruları yukarıdaki parçaya göre yapınız. Sizce düz mantık. O sorularda kaç tane cümle olmalı? Süpersiniz. Tahminler doğru, tahminler doğru. 12 cümle arkadaşlar, şaka gibi. 11-12 cümle. Neden? Ya adam bana diyor ki ben sana bir metin verdim. Buna bağlı iki tane soru verdim. Sen de diyorsun ki lan vallahi harika, çok güzel. Ama iki kere okuyorsun. Neden iki kere okuyorsun ya da 3-4 defa dönüyorsun? Çünkü aslında onları ayırmış olsa, ikili değil de tekli gelse zaten paragraf aynı uzunlukta olacaktı. Yani ortalama 6-7 cümlelik iki paragrafı birleştiriyor. Ona bağlı iki tane soru soruyor. Yani sana şunu yapmıyor. Hadi ben sana 3 tane cümle verdim. Hadi 2 soru vereyim de tamam 3 cümle yok hepsini yap demiyor. Bakın dikkat. Tüm bu anlatımlardan şunu çıkarıyoruz. Uzun sorularda yani ikili sorularda arkadaşlar 11-12 cümle kullanıyor. Orta düzey sorularda ise 6-7 arasında cümle kullanıyor. Peki neyin peşindeyiz hocam? Neyin peşindesin? Hep bize sen soruyorsun. Neyin peşindesin? Şunun peşindeyim arkadaşlar. Mesela son sınavda lütfen bakın 2024'te 10 civarı olumsuz soru vardı. 10-12 arası olumsuz. 10 tane çok rahat sayabilirsiniz. Değinilmemiştir, çıkarılamaz, yoktur, ulaşılamaz, söz edilmemiştir, bahsedilmemiştir gibi bu soru tarzlarından bahsediyorum. Diyelim ki bir değinilmemiş sorusu var karşımızda. 5 tane seçeneğimiz var. Cevabımızın Edirne olduğunu düşünelim. Ya da herhangi bir şık fark etmez. Diyelim ki Edirne. Biz ne yapacağız değinilmemiştir de Edirne ise cevap atıyorum. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli bunları bulmak zorundayız değil mi? Demek ki bu 4 tanesine değinmiş. Ya da cevap Adana, Bursa fark etmez. Olumsuz sorularda cevabı çıkardığımızda geriye kalan 4 seçeneği yukarıda bulmak zorundayız. Hangisi yoktur diyor. Demek ki 4 tanesi var. Hangisine değinilmemiştir? Demek ki 4 tanesine değinmiş. Hangisinden bahsedilemez, söz edilemez? Demek ki 4 tanesinden söz edilebilir. Yani hocam Ya yukarıdaki cümle 6 idi. 6, 5, 6, 5, 6, 7 idi. 4 tane şık arayacağız. Yani aslında ÖSYM bize şunu yapıyor. Orta düzey sorularda arkadaşlar inanılmaz bir sırdır bu. Yukarıda 6 cümle veriyor. Zaman zaman 5 demiştim. 4 tane şıkkı bulmanı istiyor. Yani bir cümleyi es geçtim. Hadi bir de böyle yarım yamalak arada kaldım. Diğer cümlelerin tamamında arkadaşlar bir seçeneğe ulaşmak zorundasınız. Yani her cümle bir seçenek demek aslında olumsuz sorularda. Bu inanılmaz bir sır. Bu sırdan şunu çıkartabilirsiniz. Diyelim ki kısacık bir soru var karşınızda. 3 cümleden oluşan bir şık olsun, paragraf olsun, metin olsun. Olumsuz soru. Yani sen bir şık elediğinde 4 şık kalıyor değil mi geriye? Ben sana söyleyeyim, işin şu dakika çok zor. Neden? 3 tane cümle var. 4 tane cümleye ulaşman lazım aşağıda. Yani demek ki cümlelerden birinde ya da ikisinde, neyse üçünde, hepsinde anlam derinliği var. Yani sen bir cümleden iki şıkka ulaşmak zorundasın. Aşağıdaki seçeneklerdeki şıklara ulaşmak zorundasın. Hani ben sürekli vurguluyorum ya, genellikle kısa sorular daha zordur, uzun sorular kolaydır diye. İşte bunun en güzel ispatı aslında bu sır. Sayısal bir sır, bakın çok önemli bu. Yani adam sana 7-8 cümle verdiği zaman her şeyi verdim ben zaten sana diyor. 4 tane şık var, oku birinde ikisinde yakala diyor. Ama cümle sayısı yukarıda azalırsa şıklar çok. Ulaşman gereken yargılar artacak. Yani bir cümleden birden fazla şıkka ulaşman belki gerekecek. Belki bütün şıklara. Doğal olarak kısa soruların daha tehlikeli göründüğünü söyleyelim. O zaman biz buradan, bu sırdan, bu gizemli bilgiden başka nelere ulaşabiliyoruz? Gelin onları konuşalım. Çoklu sorulara baktığımız zaman son dönemlerde ikili ikili gelen çoklu sorularda arkadaşlar inanılmaz bir şey dikkatimi çekti yine. İnanılmaz. Yani yıllardır fark ettiğim ama artık bu video serisinde uzun soluklu olacak inşallah. Bu video serisinde anlatmanın tam zamanı arkadaşlar. Uzun soluklu sorularda bakıyorsunuz ikili soru mesela 35-36 metne göre yap diyor. Bir bakıyorum biri olumsuz soru değinilmemiştir, bir tanesi olumlu soru ulaşılabilir. Bakın burada inanılmaz bir numara var. Numarayı açıklıyorum. Şimdi bize metinde tam 12-13 tane cümle veriyor. Çok güzel hocam. İki tane metnin birleşimi zaten. İki soru var aslında da ona bağlı. Tamam. Her şey yolunda. Bir tanesi neden olumsuz da diğeri olumlu genellikle? Neden ikisi de çok olumsuz olarak gelmiyor? Ya da neden ikisinin de olumlu olduğu sorular çok sınırlı? İlla ki var, illa ki var. Ama neden biri olumsuz, biri olumlu? Bakın bunun çok güzel bir nedeni var. Hatta şunu da söyleyeyim size, sırrı biraz daha açıyorum. Cümle sayılarından yürüyoruz bugün. Birinci sırrımız bu. Biraz daha açıyorum sırrımızı. Ya yukarı bir bakıyorsun. 11-12 cümle var, tamam. Olumsuz sorudan 4 seçenek. Yani ortalama 2-3 cümleden bir seçenek elemem lazım. Buradan bunu çıkarıyorum. Ben her 2-3 cümlede bir kendimi yorarak bir seçenek eliyorum. Adana'yı eliyorum, Bursa'yı eliyorum, Ceyhan'ı eliyorum. Atıyorum Edirne'yi eledim, Denizli'ye ulaşıyorum. Tam diyorum ki tamamdır ya, ben kendimi yordum, harika gitti, her şey yolunda. Şıkları eledim. Aşağı bir geliyorsun, diyorsun ki, görüyorsun ki hangisine ulaşılabilir? Olumsuz soru gelse aslında az önceki didiklememden ben çok rahat tak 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 eleme yapabileceğim.
Ama ulaşılabilir, vardır, çıkarılabilir, değinilmiştir, söylenebilir, bahsedilmiştir tarzı olumlu sorularda seçeneklerin her biri cevaba çok yakın. Ve bu seçenek diyelim ki Ceyhan olsun sorumuzun cevabı. Yukarıdaki 12 cümleden herhangi biri. Bakın dikkat. Yukarıda bahsettiği herhangi bir şeyi ulaşılabilir de çıkarılabilir de genellikle direkt olarak görürüz. Örtüşür düzeyde görürüz. Ama ulaşılabilir, çıkarılabilirlerin dışında olumsuz soruya döndüğümüzde biraz daha kendinizi yormanız, 2-3 cümleyi zaman zaman birleştirmeniz gerekiyor bu sırra göre. Yani hocam adam bize olumsuz soruda bizi zaten yeteri kadar yoruyor, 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 yoruyor. Olumlu soruda metnin tamamını kontrol için sana olumlu soru, ulaşılabilir, çıkarılabilir soruyor. Çok bilinçli yapılan bir şey bu. Sen artık metne baktığın zaman, bir paragraf sorusuna baktığın zaman 10 uzun sorularda, ikili sorularda 11-12 tane cümle olduğunu, her iki cümlede hemen hemen bir şık elemen gerektiğini biliyorsun. Yani dümdüz bir okuma yapıp da metnin tamamını irdeleyip de hah tamamdır ben metni okudum hadi geçebilirim. Adana, Adana, Adana var mıydı? Dur bir daha bakayım. Hah varmış burada tamam. Bursa var mıydı ya? Az önce sen okuma yaptın ama neden o kadar metni bomboş okudun? Her 2-3 cümlede bir çat şık elemek zorundasın. Taktiğini lütfen unutma. Bu inanılmaz bir gizemdir. Olumlu olumsuz soru mantığını da çok iyi anlamış oldunuz. Çoklu sorularda arkadaşlar ard arda verilmesi inanılmaz bir numaradır. Olumlu sorulara saygı duyarım. İkisi de olumlu olsa bir kere okur anlarım. İkisi de olumsuz olsa zaten tek okumada bitireceğim. Ama bu tarz sorular tehlikeli sorulardır. Yapacağımız şey her 2-3 cümlede bir şık eleme zorunluluğumuzun hemen hemen ikili sorularda olması gerektiği arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Paragraf soruları asla değişmeyecek arkadaşlar. Yine ikinci parçaya geçişler, işte akış bozmalar, yine 9-10 tane değinilmemişler. Zaten şu anki konuşmamdan 14-15 soru çıktı zaten. Bir 9-10 tane de ulaşılabilir, çıkarılabilir sorusu. 20-25 soru. 27-28 soru geliyordu zaten. Bir iki tane de araya çoklu soru katıyor vesaire, tamamdır. Yani aslında evrilip çevrilip paragraf soruları aynı şekilde karşımıza getiriliyor. Tek tek sırları konuşacağız. Bugün sır 1'de arkadaşlar orta düzey, orta uzunlukta bir sorunun kaç cümleden oluştuğunu, olumsuz sorulardaysa hemen hemen 1-2 cümleden sonra her şıkta bir seçenek elememiz gerektiğini hatırlatmış olduk. Bundan sonra asla ama asla boş okuma yapmayacağız. Ve bakın dikkat, bugünkü sırrın biraz daha açılımı, biraz daha çözümüyle ilgili bir şey söyleyeyim. Her 2-3 cümlede bir paragrafı bölmenizde de büyük fayda var. Uzun bir paragraf gördünüz, ikiye bölüp cümleleri ayrı ayrı incelemenizde de büyük fayda var. Çünkü artık anlam bütünlüğü aramıyor ÖSYM paragraflarda. Çok net söylüyorum. Yani metnin tamamını okusun da Ceyhan'a ulaşsın demiyor. 8 cümleyi okusun da oradan bir Bursa'yı çıkarsın demiyor artık. Hemen hemen her cümlede bir seçenek gizli. Sizden ricam bundan sonra elinizde kalem varsa ya da yok fark etmez. Mutlaka 2-3 cümlede bir çıt diye şöyle bir en azından bir eğik çizgiyle, yatay çizgiyle durdurup burada bir şık olabilir mantığıyla gitmenizde büyük fayda var. Yani paragraf sorularını artık parçalamalısınız. Paragraf sorularını daha da kısaltmalısınız zihninizde. İsterse 20 cümleden oluşsun, imkansız da.
14-15 cümle bile imkansız. İçiniz rahat olsun. Uzun sorularda 11-12 aralığında, kısa sorularda 5-6-7 orta düzeyde. Yani kısa sorular zaten 1-2 cümle, onu katmıyorum. Sözcük cümleye katıyoruz onu. Yani cümle sayısı belli, ben sana onu söyleyeyim, o çok net. Oradaki kelime sayıları bile belli de bir dahaki sırrımızda belki onu konuşuruz. Kelimeleri konuşuruz. Bugünkü sırrımızda orta uzunlukta bir sorunun cümle sayısını ve doğal olarak elemeniz gereken her cümlede bir şık sayısını söylemiş olduk. Çok önemli bir sırrı verdim arkadaşlar sizlere. Bir sonraki sır inanılmaz deli, onu söyleyeyim. Ya öyle böyle değil, saniyesinde cevaba götürecek harika bir sırrım var. Onu da paragraf sırları ikinci videoda göreceğiz. Yeni serimizin ilk videosundan bu kadar. İkinci videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.